Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşk Kuşları kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni fotoğraflar ve bilgiler getirdim. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yepyeni fotoğraflar geldi. Ben de o fotoğrafları sizlerle paylaşmak istedim. Bu Özge Yağız'ın ve Gökberk Demirci'nin fotoğrafları sosyal medyada hızla düşmüş ve sosyal medya kullanıcıları bunları çok beğenmişti. Ben de onları sizlere gösterdim. Daha fazla böyle videolarımın gelmesi için kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın ki paylaştığım videodan ilk sizlerin haberiniz olsun. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.